Bunu izlemem. Bunu da izlemem. Kalori savaşlarını da izlemem. Bunları izlerim ama.
Çankaya ne iş ya?
Beyler kafi iki bin yirmi altı. Kameralı yayının ertelenme ihtimalim var abi. Belki ama şey ertelenme dediğin de hani maksimum bir hafta, yani üç beş gün olursa da ertelenme olur. Sanmıyorum ama.
Ne oldu? Neden?
Ameliyata gireceğim ya. Halili halili fincanlı.
Mamuda kurban bizim.
Abla ne yapıyorsun ya?
Sakın denemeyin diyor. Abla nasıl deneyeyim bunu amına?
Ah. Efendim.
Ne soğuk ya. Selamünaleyküm.
<laughs> Adam dün benim ev amına koyayım.
La kardeşim iyi misin?
Doğum günü kutlaması.
İki, üç.
Bizim yayınlarda herhangi bir dakika amına koyayım ya. Bu aletin adı ne?
Def herhalde.
Almayacağım. Almayacağım.
Ne bu aletin adı ne?
Dur artık almayacağım.
Kaç para bu?
Yapma ya.
Tef ya da defmiş.
Kaç para bu?
Direkt dar direkt darbuk alalım.
Ya hayır kardeşim, ben ben vurum şeyli tıklatmalı çalgıları vurarak çalmayı seviyorum. Buna da buna da tel taktıracağım.
<laughs> Ya nasıl yani?
Gözlüklü çocuk orada olduğu için utanmış bence.
Enes.
Kap var ya.
Çok sert ya.
Ya.
Değilmiş tamam.
Siktirip gider misin evden ya? Aga harbi siktirip gider misin evden? Amına koyayım, yatağı ne hale getirdiğinin farkında mısın ya?
Kanka he, sanki tek sıkıntı yatak değil gibi ha.
Evet, hoş geldin diyoruz Burak.
Hoş bulduk, çok hoş buldum.
Vallahi neyi yaptın da geldin?
Kemal Fet Amin. Kızart. Ölü Ozanlar Derneği. Metanist.
Tam olarak biz. Tam olarak benim yılbaşı beyler. Aileyle birlikte. iki bin altı iki bin yedi Serie B puan durumu: Juventus ve Napoli alt ligde yarışıyor. Yanlış okumadınız. Serie A'da değiller. Serie B'deler. Neden mi? Koskoca Juventus Napoli para aklamak suçlarından kime düşürüldü? İşte gerçek adalet budur. En büyüğü Juventus'u bile cezalandırdılar. Tüh.
Ramazan. Ramazan.
Efendim yenge diyor.
Oğlum bu çocuk seninle mi evlendi, benimle mi evlendi? Ben anlamadım. Oğlum ben uyuyamıyorum ya, yeter. Gülme. Sus Ramazan. Sus.
Abi Ramazan'ı daha çok seviyor gibi.
Ben sana söyleyeyim.
Babayak. Hadi mi sigara daha?
Oğlum o kelime bana ban yedirir mi?
Hayır.
Sigara.
Yedirebilir, onu söyleme.
otuz bir çekmek, seks yapmak, porno izlemek.
Hey baby girl. Günaydın güzel kızım, ne yapıyorsun? Ya şöyle e, konuşmayacaksan e,
Merhaba, seni Instagram'da gördüm de.
iletişmeyeceksek, e, ilgilenmiyorsan söyleyebilirsin. Vakit kaybı olmasın diye söylüyorum. Hoşuma gittin e, ve seni tanımak istiyorum güzel kızım.
Çok cringe. Iy, midem bulandı. Bu ne oğlum amına koyayım?
Çok korkunç. Ya düşse?
Oğlum bu asıl buraya nasıl kar yağmadı? Ben onu anlamadım.
Tuz dökmüşlerdir.
Türkiye duruyor mu lan? Duruyor. <laughs> Antalya'da ilk defa kar geliyor.
Devamlı cüce izliyorsun falan. Instagram'dan yıldın kapattın, açtın Spotify'ı, yalın çalıyor. Yani balkona gitmesi mümkün değil bu espri. Oraya kısa kaldı.
Ne işin var aşkta? Aşkın kabahati yok. Sevmeseydin keşke. Dedi seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi.
Bu ne amına koyayım ya? Ya beyler bize de ya. Ya ben amına koyayım İstanbul'a taşındım. İstanbul'un bile Antalya'sına, Kadıköy'e taşındım. Her yere kar yağıyordu, bize yağmıyordu gene ya.
Bu yıl başına da karısız girdik. Bir tane karı bizi sevmedi. Zaten Alzheimer hastasıyım. Ben ne zaman evleneceğim ya?
Oğlum ben çocuktum, bu adam sevgili arıyordu. Ben ölüp gideceğim, bu adam hala sevgili arıyor. Hiç mi çıkmadı biri ya?
Sene ne ara yirmi altı oldu amına koyayım ya. Bir. Yarrak.
Western Union. Kışın renkli stüdyo.
on bin dolar ama hayatının sonuna kadar bir daha yılbaşı kutlamak yok.
Tamam.
Kazandı, kazandırdı Kaan Arda, Arda kaleye baktı. Arda!
Ananı sikeyim.
Bu A I değil mi?
Yapay zeka mı bu?
Işığı ayarla, tam parlamasın.
<laughs>
Evet, ses ve kamera hazır yönetmenim. Tamam, sessizlik, kayıt.
Arya Güler. Oha gerçek mi? Ada da Arya Güler mi amına koyayım?
Işığı biraz daha yukarı kaldırabilir misin? Tamam, böyle iyi mi?
Kolu da hepsini bugün aldık. Bu kolun da garantisi var. Hatta kutusunu da alayım. Pardon arkadaşlar.
Ezeli rekabet. Ebedi dostluk. Çubukluyla parçalı Fenerbahçe Galatasaray maç başladı.
Oha! Ka- bir şey söyleyeceğim. Kaan abi kesin yılbaşını kutlar.
Bence Gogo da yılbaşını kutlar.
Yılbaşı kutlamıyor mu ya?
Kanka bu ne?
Ya bu da fazla mesela. Tamam yağsın dedik de böyle de olmasın beyler. Hadi bindin abi, arabayı nasıl götüreceksin?
Adam tek
Lan çocuk sesi geliyor.
Çocuk sesi geliyor oğlum, karların içinde bir yerde.
Buradayım. Araç
Arabanın içinde bile kar yağıyor amına.
Ne komik olurdu ya.
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm. Bir zamanlar ne...
Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla.
Hayat gülünce çok güzel.
Ne ki?
Lan! Pipiydi o.
Ne pipiydi?
Deminki. Ya parmaktı ya pipiydi.
Ananı sikeyim. Ya oğlum böyle şeyler... Hayır, ekranı kapatıp baktım, anlamadım ki.
Ha, tamam.
Sende istediğim bir şey var ve onu bana vereceksin.
Gerçekten mi? Şey, e, cidden
Hey Grok.
Nur duydum ama biri beni çoktan kaptı.
Başla.
Memo.
Allah nasip edecek bir gün yiyeceğiz abi tekrardan.
Hoş geldin diyoruz Burak. Hoş bulduk, çok hoş buldum.
Vallahi Yaptın da geldin.
ben tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım.
Çok mutluyum, çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Aşkım çok pardon.
Çok güzel olalım, hep birbirimize sarılalım. Aşklarım yeni senede. Ama onlar biliyorlar abi, biliyorlar.
Çok severiz.
Babayla zor yarışacaklarını biliyorlar.
Baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem. Atanlar.
La eskiden hiç sevmezdim, şimdi çok seviyorum ya.
Arkadaşlar şu an hemen altımda akarsu geçmektedir. Bu şekilde
Asla orada durmayız mesela.
Ve Cilo Dağları.
Yerdekiler tuz mu taş mı?
Kaşmerler sizi. Öyle falan etmesi değil.
Cilo Dağları. Öf. Öf. Canımız çekti beyler, yalan mı söylüyorum?
Bizim ılık götlüler yapmıyor ya.
Ananı sikeyim.
Girl, what the fuck?
Her editte neden bu şarkı ve bu adam var beyler? Ben bunun mizahını kaçırdım. Instagram'da üç videodan biri bu adam.
Abi <laughs> bizim Mahmut Kurban gibi hep aynı şarkıyı söylüyor bu abi.
He. Barcelona'da plajdayız. Bir çift denizden çıktı. Kadın ulu orta bikinisini değiştirdi. Bikinisini değiştirdi. Çok moderndi. Herif de şortu değiştirince büyü bozuldu. <laughs> Badre sadece kadınlarım.
Arkadan koşsam garajın kapısı zorlanır mı? Nasıl yapacaksın onu? Bu garajın böyle böyle girişi var böyle sadece. Arkası arka kapısı yok ki. Bu normal bir tane önü var bunun.
Abla çok komikmiş ha.
İllegalite adamı böyle sikerler şaş.
Ya. Geçsene abi.
Kaç seneye bitecek bunun muhabbeti acaba ya beyler?
Beş demeyin.
Bu arada Galatasaray yüz yılını başlatan maçtır, öyle söyleyeyim sana.
Vallahi öyledir.
Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldür.
Twitch yayıncısı Jinx'i çok izlerdim bir ara. iki bin yirmi beş yılı boyunca her gün yayın yaparak üç yüz altmış beş günlük yayın serisini tamamladı. Ulan ben on yıldır Ramazan'da otuzda otuz açamıyorum. Allah kahretsin amına koyayım. Bunu nasıl yaptın ya?
Öldürmekten başla.
Fikirtepe lan bura.
Akıyor su gibi o zaman geri gelmiyor. Neden en güzel günlerimiz geçmişteler?
O şekilde olmaz.
Ne alakası var abicim? Ben
Hayır, çalışmaz. Ne oldu? Ne oldu?
on dört oğlum Amasya on dört derece beş derece.
Ya benim ya.
Evin içi Yemin ederim daha soğuk ya. Camı açtım oğlum ev ısınsın diye. Böyle bir şey var mı ama? Birazdan mutfaktan penguen bile çıkabilir. Dışarıdan daha soğuk. Cam
Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné.
Herkese merhabalar. Size yeni gelen modelimizi tanıtmak istiyorum. Mankenimizin de ayağında görmüş olduğunuz gibi taş rengi kroka desenli harika bir bottur. Bu modelimizin yapısından dolayı gayet
Model değil de kilotlu çorabın linki var mı?
Ve her şeyle kombinleyebileceğiniz sofiste bir rengi var.
Sen beni öldürmekten başla. Sen beni öldürmekten başla.
<laughs> Ne olur?
Su gibi o zaman geri gelmiyor. Neden en güzel günlerim?
Okay, it's gotta be easy.
Saat saat çorap çorap taş taş saat saat. Taş taş saat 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 taş saat çorap çorap.
Dışarıda kar yağıyor benim içim.
Ya.
Alo.
Bence komikti.
Babasıyla annesi daha nişanlı.
Alo.
Alo.
Ben Dinar'da depremde.
Selamun aleyküm, anlamadın sen o bir öncekini.
Anlamadım.
Geri al o kızın bir daha saydığı yere.
Aa, kar iki metreyi geçmiş. Ben
O değil, kızın saydığı yere, kızın saydığı yere bir daha al, konuşma.
Neden en güzel günlerim?
Okay, it's gotta be easy. Clock, clock, sock, sock, rock, rock, clock.
Ya anladım.
Heh, tamam.
Ben Dinar'da depremde onlara gitar çalmışım.